Söyledik, o bize bu evliyaların, peygamberlerin yaptığı duaların mecmuasını toplamış.
Hı hı. Grupları evet.
He, onu okuduk, işte böyle cüz cüz verdi. Sonra da dedi ki bizim yaptığımız dedi duaların kabul olmayışının sebebi gerçekten kalbimiz titrercesine, onun tokmağına dokunarcasına yapmadığımız için olmuyor. Ben de hakikaten anlayamadım. Sonra döndük, telefon açtım. Merak ettim, ben çok ciddi bilmiyordum. Dediler ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuştu Hacı Mehmet abi. Biz o gece sabaha kadar yatamadık biraderle, çok üzüldük. Sabah namazına doğru ben baktım.
Siz o sırada Amerika'da mıydınız?
Amerika'dayız evet abi. Şimdi gurbette olunca daha zor oluyor böyle etrafınızda teselli edici olmayınca. Baktım ki ben bu halimle ama İmam Hatip Lisesi'ndeyim. Liseyi okur gibi. Hacı Mehmet abi yolun karşısında 3-4 tane böyle nurani şahsiyet var. Beni bekliyor. Beni görünce gülümsüyor. Ve bana doğru geldi. Sonra beni tuttular. Bir yakın yerde bir çayhaneye götürdüler. Tabii biz birbirimize bakışıyoruz. Dedim ki Hacı Mehmet abi sen vefat etmemiş miydin?
Hı hı.
Dedi evet ettim dedi. Ama abi dedim biz seni göremiyoruz. Dedi siz bizi göremezsiniz ama biz sizi her zaman görüyoruz dedi. Ben tabii öyle deyince biraz da yüz aldım. Çok da meraklıyım. Başladım işte abi ölüm nasıl dedim. Ahiret nasıl dedim. O da Allah razı olsun Risale'den böyle bazı dersler yaparaktan dedi ki böyle ölüm dedi tenteneli bir kağıt, tenteli perde gibi kopya kağıdı dedi.
Ben
Şimdi ben talebeyim, oradan sonra ben anladım o tarz örnekler veriyor. Hafif bir geçiş dedi. Yani çok fark edilmiyor. Zannediyorsun büyük bir şey ama fark edilmiyor dedi. Peki abi durumun nasıl? Ne yapıyorsun? Kimlerlesin dedim. Dedi elhamdülillah dedi çok iyi bir yerdeyiz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la, üstadımızla, Sungur abiyle, Bayram abiyle etrafındakileri göstererekten 4 isim saydı. Ben o şekilde uyandım. Yalnız hem böyle biraz üzüldüm, biraz da hani gördüğüm rüyadan çok sevindim. Çünkü ben o nurani şahsiyetleri tanıyamadım. Öyle bir rüyaydı abi, gördük.
tanırsın işte, görmüşsün daha.
Gördük ama abi işte inşallah.
Baban Malatya'da mı?
Abi onlar Malatya'da çok selamları var. Sizin de Ümre'de olduğunuzu sonradan öğrendik tabii.